Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arabanızdan dökülen süt kokusunu nasıl giderebileceğiniz hakkında konuşacağım. Süt kokusu çok inatçı olabilir ve arabanızdan çıkarmak zor olabilir. Ancak endişelenmeyin, size yardımcı olmak için buradayım. Bu videoda süt kokusunu gidermek için kullanabileceğiniz bireysel emeklilik sistemi basit ve etkili yöntemi paylaşacağım. Bu yöntemler, evinizde bulunan malzemelerle kolayca uygulanabilir. O halde başlayalım. Süt arabaya dokulduğunda çifte lanet yaratabilir. İlk olarak, dökülen sütü temizlemekle uğraşmanız gerekir ve birkaç gün sonra, bozulmuş sütün güçlü ve rahatsız edici kokusu, son aksiligin dayanılmaz bir hatırlatıcısı olacaktır. Neyse ki, arabanızdan süt kokusunu gidermek için yapabileceğiniz birkaç şey var. İşte adım adım bir kılavuz. İlk adım, kokunun kaynağını bulmaktır. Bu, dokulmenin olduğu yeri bulmak ve temizlemek anlamına gelir. Dokulme koltukta, halıda veya başka bir yüzeyde olabilir. Dokulmeyi bulduktan sonra, mümkün olduğunca fazla sütü emmek için temiz bir bez veya kağıt havlu kullanın. Dokulmeyi temizledikten sonra, etkilenen alanı temizlemeniz gerekir. Bunun için, su ve sabun veya hafif bir deterjan kullanabilirsiniz. Alanı iyice temizlediğinizden emin olun ve ardından temiz bir bezle kurulayın. Alanı temizledikten sonra, kokuyu nötralize etmeniz gerekir. Bunun için birkaç farklı şey yapabilirsiniz. Bir seçenek, karbonat kullanmaktır. Karbonatı etkilenen alana serpin ve birkaç saat bekletin. Ardından, karbonatı elektrik süpürgesiyle temizleyin. Başka bir seçenek ise sirke kullanmaktır. Sirkeyi suyla eşit miktarda karıştırın ve ardından bu karışımı etkilenen alana püskürtün. Birkaç dakika bekletin, ardından temiz bir bezle silin. Kokuyu nötralize ettikten sonra, arabanızı havalandırmanız gerekir. Bunu yapmak için, pencereleri açın ve kapıları birkaç saat açık bırakın. Ayrıca, arabanızı çalıştırıp klimayı açabilirsiniz. Bazı durumlarda, süt kokusunu gidermek için işlemi birkaç kez tekrarlamanız gerekebilir. Kokunun tamamen gittiğinden emin olana kadar pes etmeyin. Kokuyu gidermek için kimyasal spreyler kullanmaktan kaçının. Bu spreyler kokuyu maskeleyebilir, ancak sorunu çözmezler. Arabanızda süt dökülmesini önlemek için, arabanızda her zaman bir şişe su ve bir paket kağıt havlu bulundurun. Süt dökülmesini hemen temizlerseniz, kokunun giderilmesi daha kolay olacaktır.
Bu ipuçlarını izleyerek, arabanızdan süt kokusunu gidermeyi başarabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün, arabanızda dökülen süt kokusunu nasıl giderebileceğinizi anlatacağım. Öncelikle, dökülen sütü temizlememiz gerekiyor. Bunun için şu adımları izleyebilirsiniz. Sütü mümkün olduğunca çabuk silin. Süt kuruduktan sonra temizlemesi daha zor olacaktır. Temiz bir bez veya kağıt havlu kullanın. Sütü ovalamamaya dikkat edin, çünkü bu lekeyi daha da kötüleştirebilir. Alanı ılık su ve sabunla silin. Sabun, sütü parçalayıp temizlemeye yardımcı olacaktır. Alanı temiz bir bezle kurulayın. Sütü temizledikten sonra kokuyu gidermeniz gerekir. Bunun için şu yöntemleri deneyebilirsiniz. Karbonat kullanın. Karbonat, kokuları gidermede çok etkilidir. Arabadaki dosemelerin üzerine karbonat serpin ve bir gece bekletin. Sabahleyin, karbonatı elektrik süpürgesiyle temizleyin. Sirke kullanın. Sirke de kokuları gidermede etkilidir. Bir sprey şişesine beyaz sirke ve su koyun ve kokunun olduğu yere sıkın. Sirkeyi 10 dakika bekletin, ardından temiz bir bezle silin. Kahve çekirdekleri kullanın. Kahve çekirdekleri, güçlü bir kokuya sahiptir ve süt kokusunu maskeleyebilir. Birkaç kahve çekirdeğini bir kaba koyun ve arabaya bırakın. Ticari bir koku giderici kullanın. Piyasada, araba kokularını gidermek için özel olarak tasarlanmış birçok koku giderici bulunmaktadır. Bu ürünlerden birini kullanabilirsiniz. Umarım bu ipuçları, arabanızdaki süt kokusunu gidermenize yardımcı olur. Not: eğer süt döktüğünüz yer halı veya döşeme ise, profesyonel bir temizlikçiye başvurmanız gerekebilir.